Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor'da tabii transfer bekleniyordu. Ama hiç gündemde olmayan, belki biraz gizli yürütülen, belki Trabzonspor'un son anda gündemine giren bir oyuncuydu. Ve yaklaşık bir saat önce basın mensupları tarafından bu haber duyuruldu. Ve Trabzonspor Chelsea'nin yirmi beş yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Lewis Baker'la anlaştı. Ve oyuncu e, satış opsiyonu Trabzonspor'un elinde, bu sezon kiralık olarak forma giyecek ve Baker e, bu gece Trabzon'da olacak. Yarın yapılacak sağlık kontrolünün ardından da herhangi bir sorun yaşanmazsa Trabzonspor'la resmi sözleşme imzalayacak. Peki kim bu Lewis Baker? Biraz oyuncu ile ilgili sizlere bilgi verelim. E, oyuncu en iyi dönemini Hollanda'nın Vitesse takımında yaptı ve yaklaşık yetmiş üç maçta forma giydi, yirmi gol kaydetti, on bir asist oynadı. Ama geçen yıl forma giydiği Alman Ligi Düsseldorf takımında ise bu performansını sergileyemediğini görüyoruz. Ee, geçen yıl Fortuna Düsseldorf takımında sekiz müsabakada forma giyme şansı buldu. Birçok karşılaşmada e, yedek olarak e, soyundu. Sakatlığı da öyle çok ciddi bir sakatlığı da yoktu ama e, geçen yıl e, beklenen performansının çok uzağındaydı oyuncu. Trabzonspor'un tabii e, özellikle mevkisel açıdan aradığı bir e, oyuncu. E, baktığınız zaman e, serbest vuruşlarda, etkili paslarda e, oldukça e, başarılı işler yapmış. E, Trabzonspor'un da o mevkide çok ciddi bir eksiği vardı. Ama buradaki performansı tabii merak ediliyor. Oyuncu Chelsea altyapısında futbola başladı. Chelsea'de çok fazla profesyonel olduktan sonra forma şansı bulamadı. E, genelde, çünkü Chelsea'de oynamak gerçekten zor. E, genelde başka takımlarda, işte Almanya'da, Hollanda'da ve İngiltere takımlarında e, forma giydi oyuncu. E, ve baktığınız zaman e, tabii ki daha önce özellikle Chelsea'nin kiraladığı oyuncularla çok yakinen ilgilen ve daha önce o görevi yapan Eddie Newton'un da çok yakinen tanıdığı bir oyuncu ve belki de bu sezon içerisinde şu ana kadar yapılan transferler içinde Eddie Newton'un istediği, aldırabildiği tek oyuncu Lewis Baker e, diyebiliriz. Evet, oyuncu ile ilgili tabii bilgilere devam edelim. E, Reading takımı forması giymiş. on dokuz maç, bir gol, bir asist. E, baktığınız zaman Leeds United takımında on bir maç oynamış. Middlesbrough takımında on iki maç, bir gol. E, Chelsea'de demiştik zaten bir maç görünüyor. E, bunun dışında baktığınız zaman e, oyuncuyla alakalı olarak gerçekten U yirmi bir İngiliz milli takımında da e, forma giyen bir e, oyuncu. E, orada da on yedi maç forma giydi. sekiz gol kaydetti. Yani oyuncunun özellikle en iyi dönemi Hollanda Ligi'nde Vitesse takımında olduğunu söyledik. Geçen yılki performansı beklenenin çok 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 gerisinde ama sorun nedir bilmiyoruz. Oradaki kadro yapısını bilmediğimiz için belki daha iyi bir oyuncu vardı önünde, o nedenle oynatılmadı. Belki hocasıyla problem yaşamıştır. O nedenle çok fazla forma şansı bulamadı. Ama e, bilmediğimiz bir e, konuda e, yorum yapmak da çok doğru değil. Ama gelen anlamda bakıldığı zaman, videolarına da bakıldığı zaman e, milimetrik attığı paslar, özellikle oyunun sıkıştığı noktalarda kanatlara attığı uzun paslarla e, adından sıkça söz ettiren bir oyuncu. Ve e, bunun dışında tabii serbest vuruşları, duran topları kullanan bir isim e, Baker. E, Trabzonspor'a inşallah e, faydalı olur diyelim. E, ama tabii dediğimiz gibi buradaki uyum sorunu e, inşallah çok kısa sürede atlatılır ve oyuncu o Hollanda'da yakaladığı, Vitesse takımında yakaladığı performansı inşallah e, Trabzonspor'da da e, yaşar diye düşünüyoruz. Evet, bunun dışında şunu da hemen sizlere söyleyelim. Oyuncu bu gece Trabzon'da olacak ve yarın da sağlık kontrolünün hemen ardından sözleşme imzalayacak Trabzonspor'la. Ve Trabzonspor'daki Sorloth krizi de sona erdi. Onu da sizlere hemen hatırlatalım. Zaten dünkü videomuzda e, tarafların özellikle Leipzig kulübüyle e, yirmi dört milyon euro artı altı milyon bonus karşılığında toplamda otuz milyon euro karşılığında e, Trabzonspor'un Leipzig'le anlaştığını sizlere duyurmuştuk. Ve bu dünkü e, bizim yaptığımız videonun ardından da zaten Başkan Ahmet Ağaoğlu kırk sekiz saat içerisinde bu transferin olumlu ya da olumsuz e, çözüleceğini söylemişti. Ve e, yaşanan gelişmeler neticesinde Trabzonspor on iki milyon euro para alacak. Aynı orandaki parayı da biliyorsunuz Crystal Palace da alacak. yirmi dört milyon euro ikiye bölünecek. on ikişer milyon euro iki takım kasasına e, para koyacak. Bunun dışında tabii arada kalan bir altı milyon euroluk e, bonus var. Tabii burada Alman kulübüyle yapılacak olan sözleşmede oyuncuyla alakalı, oyuncunun performansıyla alakalı nasıl bir e, ek madde koyulacak onu bilmiyoruz. Yani kaç maç oynarsa bunu alabilecek, kaç gol atarsa bu altı milyon euroyu iki kulüp bölüşecek. Onun detaylarını tabii şu an bilmiyoruz. Çünkü daha henüz sözleşme imzalamadı. Ve bugün e, Alman basınında çıkan bir e, haber, e, sıfır beş Mainz maçına e, Sörloth'un yetiştirilmeye çalışıldığını ve bu karşılaşmada e, ilk kez e, Alman ekibinin formasını giymesini beklediğini yazdı Alman e, basını. E, bakalım en azından bu krizde bu şekilde e, çözülmüş oldu. Peki Trabzonspor'un alacağı on iki milyon euro ne anlama geliyor? Ne anlama derken bunu tabii Trabzonspor limit için, limitin de biraz e, artması anlamına geliyor. Ve yaklaşık olarak Trabzonspor dört milyon euro daha, yaklaşık otuz beş milyon T L gibi bir limitin üstüne çıkabilecek. Yani limiti artmış olacak Trabzonspor'un. Bu da tabii Trabzonspor'un transferde özellikle bundan sonra daha rahat hareket etmesi anlamına geliyor. Oyuncularla yapılacak pazarlıklar veya bonservisiyle birlikte almayı düşündüğü oyuncularla alakalı da Trabzonspor'un eli biraz daha güçlenmiş olacak ve artık ona göre oyuncunun transferi noktasında pazarlığını yapıp çok fazla süreç beklemeden, kasamda para yok, oyuncu satabilir miyim diye düşünmeden en azından istediği oyuncuları alma şansını yakalamış olacak. Evet, stoper mevkinde dün söylemiştik, Trabzonspor'un gündeminde iki oyuncu var. İlk sırada Danimarkalı Erik Sviatchenko'nun olduğunu sizlere söylemiştik. Trabzonspor ilk başvurusunda bir milyon yüz bin euroluk bir rakamla Danimarka kulübünün kapısını çaldı. Ancak Novak transferi döneminde Trabzonspor, e, Danimarka kulübüne ödemelerini çok geç yaptığı için Trabzonspor'un ismini duyunca tabii Danimarka kulübü önce olumsuz yanıt verdi. Ardından oyuncunun çok istekli olması ve menajerinin yaptığı girişimler sonrasında kulüp ikna edildi. Yönetimin değiştiği, mevcut yönetimin, e, ödemeleri zamanında yaptığı, bu konularda çok hassas olduğu anlatıldı Danimarka kulübüne ve Danimarka kulübü ikna oldu ve Trabzonspor ilk yaptığı başvurunun neticesinde rakamı bir milyon yüz bin eurodan bir milyon altı yüz bin euroya çıkardı. Zaten Danimarka kulübünün de istediği rakam iki milyon euro civarında bir rakam. E, oyuncuyla ilgili olarak pazarlıklar devam ediyor. Bu transferde de eğer bir pürüz çıkmazsa birkaç gün içinde oyuncunun isminin açıklanması bekleniyor. Eğer iki stoper alınacaksa ya da Danimarkalı'da bir problem çıkarsa Palmeiras takımındaki stoper Vitor Hugo ile de Trabzonspor'un ilgilendiğini söylemiştik. Trabzonspor'un aslında gündeminde bir de ön libero vardı. Grigoro, biliyorsunuz, e, Bahia takımı forması giyiyor. Flavio'nun takım arkadaşı. E, şimdi bir merkez orta saha oyuncusu alındı ama, e, baktığınız zaman geride Flavio var ön libero olarak. Bu oyuncu artık, e, transfer edilir mi? Onu bilmiyoruz tabii. E, özellikle tabii hocanın raporu doğrultusunda yönetim kurulu girişimleri yapacak ama, e, Trabzonspor'un görüşü prensipte anlaşma noktasına geldiği bir isimdi. Ama, e, Baker'ın alınışı sonrasında Baker zaten ofansif anlamda oynayan bir oyuncu. Ofansif orta saha. E, baktığınız zaman diğer isim Grigoro ise defansif bir orta sahaydı. E, Flavio varken, e, yeni bir isim o noktaya katılabilir mi? Farklı bir bölgede onu kullanır mı Eddie Newton? Onu bilmiyoruz ama, e, en azından Grigoro da Trabzonspor'un görüşü prensip anlaşmasına vardığı isimlerden, e, bir tanesiydi. E, bunun dışında tabii Trabzonspor'un mevcut kadrosundaki oyunculara çok ciddi teklifler yok. İşte Trabzonspor'un da en çok transferde zorlandığı ve transferlerinde bir noktada, e, limiti, limitin üstüne geçmemek adına Trabzonspor'un zorlandığı anlarda oyuncu satıp Oradan maliyeti düşürüp oyuncuya verilecek rakam ve oyuncudan az da olsa kazanılacak bonservis bedelleriyle e, bu işi çözmeyi planlıyordu. Ama maalesef eldeki mevcut oyuncuları Trabzonspor satamayınca e, bu düşüncesi de Trabzonspor'un bir anlamda hayata geçmedi. Ama en azından Sörloth'un transferi sonrasında artık Trabzonspor dört milyon euroluk bir e, limit artımı yapabilecek. Bu da yaklaşık otuz beş milyon T L'ye denk geliyor. E, ve en azından Trabzonspor bundan sonraki transferlerini daha süratli bir şekilde yapacağını düşünüyoruz. Ve muhtemelen e, üç dört gün içerisinde çok ciddi sorunlar yaşamazsa Trabzonspor'un e, bütün mevkilere e, transferleri en azından yapmasını bekliyoruz. Çünkü artık önünde ekonomik anlamda da bir engel yok. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. E, Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri yorumladık. Beklenen bir transfer miydi derseniz e, Lewis Baker beklenen bir transfer değildi. Merke-, e, mevki olarak beklenen bir isimdi. E, basında ismi çıkmayan bir oyuncuydu. Yaklaşık bir, bir buçuk saat önce e, medya kuruluşları tarafından e, servis edilmeye başlandı. E, hiçbir e, gazetede, hiçbir televizyonda, hiçbir e, basın mensubunun e, zikretmediği isimlerden bir tanesiydi. E, ve e, oyuncu transfer olacak. Şu anda e, İngiltere'den yola çıkıyor. E, bu, bu gece de Trabzon'da olacak. E, Trabzonspor'a hayırlı olsun. İnşallah kısa süre içerisinde e, uyum sorunu çekmeden, e, videonun başında da söylemiştik. O Hollanda'daki e, beklediğimiz performansını, o Vitesse takımındaki attığı goller ve oynadığı performansla inşallah Trabzonspor'a e, katkı sağlayan bir oyuncu olur. Gelişmeler oldukça biz yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim.